Evlerinin önünde vardır dikili taşlar.
Atakan Doğukan çay bahçesinde. Kolay gelsin.
Sağ olun baba. Sağ olun baba.
Zor mu toplamak? Evet, değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Şu an Giresun Tirebolu Doğancı Köyü'nde e, çay üreticileri ikinci yaş çay topluyorlar gördüğünüz gibi. Ve de işte iki buçuk yaprak çay dediğimiz en lezzetli çay tabii ki Tirebolu çayı. Atakan Doğukan da e, biz de toplamak istiyoruz deyince e, başlarlar çay toplamaya. Artık on on iki gün sonra yavaş yavaş da fındık da toplayacak mısınız?
Siz toplayın. Siz sen toplama, bir toplayın.
Ben toplamayı siz mi toplayın?
Kurabiye de bir kaşıyım.
Evet. Gerçekten e, çay toplamak zor bir iş. Çayları burada topluyoruz. Topladan sonra bu gördüğünüz çay telislerini yukarı taşıyoruz. Yukarı taştan sonra gelen araçlara yüklüyoruz. Araçlara yüklendikten sonra çay fabrikaya gidiyor. Fabrikada işleniyor. Kurutulduktan sonra sizin işte sofralarda e, o lezzetli içtiğiniz çaylar buralardan geliyor. Şimdilik kısa bir mola. Giresun'dan herkese iyi günler.